Gazete Balkan T V'den herkese merhaba. Ee, bu yayını Bükreş'te gerçekleştiriyoruz. Bu haftaki konuğumuz Almanya'da Türk gıda sektörünün duayenlerinden Mirbey Adam e, ağabeyimiz. Kendisi uzun yıllardır e, büyük çabaları ve emekleri var. E, abi hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ya biz de iyi akşamlar diliyoruz. Yalnız ben e, yayınımıza başlamadan evvel e, Romanya'da e, rulman üreticisi e, U R B e, Grup firmamız var. O, U R B Grup e, Finans Direktörü Salih Aydın Kırtıloğlu e, vefat etti. E, U R B camiasına ve e, Romanya Türk toplumuna, başta merhumun yakınlarına başsağlığı dileyerek e, programımıza başlamak istiyorum. E, şimdi abi Almanya'da e, şu anda ekonomik durum e, nedir?
Şimdi tabii Almanya çok güçlü bir ülke. Almanya bütün bütün her e, her riske, her krize hazır bir ülke. Ama yine de tabii büyük ülkenin büyük işleri var. Şu anda da bu e, mevcut hastalık büyük işleri çok aşırı derecede etkiledi. Çok aşırı. E, ben burada çok kalabalıksa yan tarafa mı geçeyim? Ses geliyor mu dışarının sesleri size?
E, geliyor abi.
Geliyor o zaman. Çok özür diliyorum.
Efendim bu arada e, tabii e, Almanya'da Türk e,
Çok özür diliyorum.
Türk gıda e, sektörü e, Türklerin orada yoğun olarak e, çalışmaya başlamasıyla birlikte e, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren yoğun olarak e, başladı.
Evet, şimdi şimdi daha iyi dinliyorum.
E, göremedik abi sizi. Heh, tamam.
Ha, şimdi gördüm.
Evet.
Evet. Şimdi çok özür diliyorum herkesten.
Evet abi, önce bir Almanya'daki şu andaki ekonomik durumu özetleyelim demiştik.
Evet. Ee, evet. Şimdi Almanya'nın ekonomi durumu, tabii Almanya çok güçlü bir devlet. Almanya bütün krizlere hazır bir devlet. Bu doğru. Ama büyük bir devletin tabii çok büyük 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 sanayi sanayi ülkesi. Ve bu e, pandemi bütün sanayi durdurdu. Sanayide hareket yok, işlerde hareket yok ve bu ekonomisinin çok iyi e, oldu diyemeyiz tabii. Ama yine de Almanya çok güçlü bir ülke.
Şimdi bizim oradaki durumumuz nedir abi? Yani şöyle bir özetlersek, ben en son iki bin dörtte ayrıldım.
Yani şimdi, şimdi evet, şimdi şöyle söyleyeyim.
İşte o
Ben iki, iki, ikinci nesil, yani iki buçuk nesil diyeyim. İki, iki buçuk nesil diyeyim.
Evet.
Bizden önce babalarımız veya daha büyüklerimiz oraya gittiler, işçi olarak gittiler. Belli bir zaman sonra geri dönecekler diye hayal ettiler. Ama tabii ki bunlar olmadı. Onlar oraya yerleştiler. O zaman işçi çalıştılar. Onların çocukları birçoğu şu anda patron oldu. Şu anda altmış dört bin, yetmiş bin Türk iş adamı var Almanya'da. Yani bu yetmiş bin derken bunun arasına dönerci falan, yani dönercileri küçük gördüğüm için söylemiyorum. Yani iş adamı olarak büyük tüccarlık yapan e, iş adamları ve e, e, altmış dört yetmiş bin üzerinde e, insanlar var. Yanlarında binlerce insanlar çalıştırıyorlar. Yani şu anda her sektörde varız. Hukukta varız, tıpta varız, e, sanayide varız, e, gıdada zaten çok iyi bir durumdayız, tekstilde varız, bankacılıkta varız. Yani Almanların çok büyük bankalarında çok iyi Türk gençleri yetişmiş, yönetimlerine girmişler. Yani oraları yönetiyorlar bunlar. Bundan dolayı e, e, bizim oradaki durumumuz tabii iyi, iyi diyebiliriz. Almanlardan Türkler iyi entegre oldular. Çok iyi birbirini anlıyorlar. Şu anda birçok Türk'ün hem Alman hem Türk pasaportu var. E, veya Alman pasaportu var. Benim Alman pasaportum var. E, benim çocuklarım orada doğdular. E, artık yani e, tabii ki Türkiye bizim için çok özel bir ülke bizim. Çünkü bizim ülkemiz. Ama yine de e, e, Almanya'da bizim ikinci ülkemiz.
E, peki abi biz e, Türkiye ihracat olarak potansiyelini iyi kullanabiliyor mu Almanya'ya?
Maalesef kullanamıyoruz. Yani aslında Almanya Almanya güçlü ve Almanya'nın içinde dört buçuk milyon, dört milyonun üzerinde Türk var. Bizim bahsettiğimiz altmış altmış beş bin iş adamı var.
Var.
Bir de çok özel şirketlerde yönetici Türkler var. Yani bu Türkler kararı veriyorlar. Mesela diyeyim ki Mercedes'te, B M W'de, buralardaki yetkili Türk, oradaki Türk gençlerimiz isterler ki ha, yan e, e, yan sanayi Türkiye'den kullansınlar. Alışverişi Türkiye'den yapsınlar. Yani maalesef biz bu konuda çok fazla, ben çok fazla başarılı olduğuma inanmıyorum. Mesela gıdayı konuştuğum zaman şu anda İspanya'dan, İspanya'nın yaptığı narincenin biz üçte birini ancak yapabiliyoruz. Çünkü bizim ülkede bizim Avrupa'ya uyum sağlayamadığımız, uyum sağlayamadığımız kurallar var. Yani biz kurallara uyamıyoruz. Yani bunların <clears throat> yetiştirmesi, ekimde biz bunlara sahip çıkamıyoruz. Ambalajı çok iyi yapabiliyoruz. Nakliyede çok iyi bir durumda değiliz. Ee, bizim en büyük sıkıntımız sağlıklı ürün kendi ülkemizde yetiştiremiyoruz. Yani en çok güneşin olduğu, en çok suyun olduğu, en çok güneş enerjisinin olduğu bir ülkede ve Allah'ın bütün imkanları verdiği bir ülkede e, en çok fazla bu e, bizim bahsettiğimiz sağlıklı olmayan ilaçlardan biz karşılaşıyoruz.
Ve bundan dolayı Almanların büyük süpermarketlerine maalesef verirken çok sıkıntı yaşıyoruz. Yani ben şu anda Almanya'nın çok sayılı bir marketiyle çalışıyorum ve ben bunlara birçok ürün veriyorum. İsimlerini kullanmamıza bir mahsur var mı hocam?
Yok, bizim için olmaz.
Yani mesela Lidl grubuna veriyorum ben, Rewe grubuna veriyorum ama Lidl grubu bizim ana tedarikçi, bizim ana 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 müşterimiz bizim.
Evet.
Ee, bütün Avrupa'da, yani işte Balkanlardan tutun Avrupa'nın her yerinde var. Ee, biz şu anda işte daha üç yıldır daha yeni yeni ülkenin işte e, nedir Bulgaristan, Romanya, Macaristan verdik. Daha bu sene biz başladık domatesimizi Almanya'ya vermeye başladık. Yani gelene kadar ancak başlayabildik.
Domatesi Almanya'ya bu sene vermeye başladık. Evet.
Çünkü aslında domatesin en güzeli bizde. Ama bizde kontrolü, kontrol bizim elimizden çıkıyor. Yani çiftçimiz çok bilinçsiz. Çiftçimiz eğitilmemiş. Eğitilmediği için biz bu sorunlarla karşı karşıya geliyoruz.
Bu eğitimde sizlerin tabii şu anda sizlerin de <coughs> pardon rolü var, faydası var daha doğrusu. Ee, oluyor mu, olabiliyor mu istediğimiz çizgi?
Yani yarım saat önce, yarım saat önce ben şu anda Adana'dayım. Sizin Adana'da görüşüyorum. Burada bizim hem Lidl'ın Lidl'ın yetkili kişisi, kendisi aynı zamanda profesör e, Okan Özkaya Beyefendi ve bizim e, ziraat mühendislerimiz, bizim mal tedarikçilerimiz hepsini bir araya getirdik.
Evet.
Bunlar nasıl, bundan sonraki hareketi ve operasyonu nasıl yapacağını bunlara bir bir anlattık. Anlatmayla yetmiyor. Bir de biz bunları takip ediyoruz. Yani biz kendi ziraat mühendisimizi eğittikten sonra bir de gidip çiftçiyi eğitmeye çalışıyoruz. Yani çiftçiye diyoruz ki senin ürünün daha kaliteli, daha iyi fiyatlara biz alabiliriz. Ama siz bu şartlarda bu ürünleri yetiştirebilirsiniz. <coughs> Çok pardon. Yani bunları yapıyoruz biz şu anda birkaç ihracatçı firma arkadaşlarımız hepsi bunun gayretin içinde. Gençleri alıp yetiştirmek istiyoruz. Bu eğitimi ancak ihracatçılar verebilir. Yani bunu tabii ki her şeyi devletten beklemek, e, yani tabii ki bekleriz ama bunları aslında bizlerin, ihracatçıların e, bu eğitimi vermeleri veya destek olmaları gerekiyor.
İhracatçı birliklerimiz bu noktada e, çabaları oluyor mu?
Ya çok çok doğrusunu söyleyeyim. Ben yurt dışında yaşıyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum. Ben sürekli buraya ürün aldığım zaman gelirim. Niye geliyorum? Çünkü ambalajımı kontrol ediyorum. Ee, gelen ürünü kontrol ediyorum. Buradaki ziraat mühendisliğini kontrol ediyorum.
Evet.
Yani şu pandemiden dolayı neredeyse her hafta gidip geliyorum. Yani benim ailem Almanya'da. Artık aileden de fırça yemeye de başladık.
Evet.
Çünkü onlara da vakit ayıramıyorum. Ama maalesef bunu yapmadığım zaman Avrupa'da çok sorunlarla karşılaşıyorum. O zaman benim ürünüm komple geri dönüyor. Bana, bana daha çok maliyetli oluyor. Yani İhracatçılar Birliği tabii ki gayret gösteriyor.
Ama keşke İhracatçılar Birliği daha çok faaliyetler gösterse. Maalesef şu anda doğrudur. Ee, bir bizim gördüğümüz kadarıyla birçok işte pandemiden dolayı uçuşlar yok. Ama ben bir misal vereyim. Bir gün <clears throat> Güney Afrika'nın İhracatçılar Birliği'nin otuz kırk tane çiftçisini ve ziraat mühendisini toplayıp Almanya'ya gelip Almanya'da bizlerle diyaloğa geçtim. Biz size ürün vermek istiyoruz, ne yapmamız gerekiyor? Ve bunları gezdirdikten sonra gidip ve bunlar bu çiftçilerine eğitim veriyorlar.
Hı hı.
<coughs> Yani bizim bu tür eğitimleri vermemiz lazım. Bizim çok seyahat etmemiz lazım. Çiftçilerimizi götürüp e, diğer ülkelerde, yani bu işi çok iyi başarmış e, diğer ülkelerde ve işte isimlerini kullanmak istemiyorum çünkü Türkiye daha büyük bir ülke. O ülkelere bunları götürüp bunları ispatlamak lazım. Marketlere sokmak lazım. Marketleri görmeleri lazım. Buralarda neler satılıyor, hangi ambalajlarda satılıyor, hangi fiyatlara satılıyor. Bunlar bunları görmesi lazım ki bunlar da desinler ki yaptığımız bu iş e, değiyor veya inansınlar. Yani inanmaları lazım. İnanmaları lazım.
Şimdi abi bunu kim yapacak? Yani biz iş adamları olarak tabii bizim işimiz almak satmak. Biz e,
Şimdi biz iş, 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 iş adamlar aslında açıkça söylüyorum. Şu işin ilk başlangıcını şu anda Alman grubu Lidl başlattı bu işe. Bunlar bize geldiler. Siz bizden hangi şartlarda ürün alıyorsunuz? E, bu şartlarda bize ürün verirsen biz sizden alırız. Biz de onların şartlarına uyum sağlayana kadar bizim iki yılımızı aldı. İki yılımızı, yani ben Almanya'da yaşayan ve bu pazarı otuz yıldır bu ihracatçı yapan bir kişiyim.
aha, evet.
İki yılda onların sistemi zor alışabildik. Şimdi bunlar getirdiler. Bir de burada biraz önce bahsettim. Okan Bey, Okan Bey çok çok değerli bir ziraat mühendisi. yirmi dört saatini bu ürün aldığı bütün firmaları bir bir denetiyorlar, eğitiyorlar, bilgi veriyorlar. Diyorlar ki işte şunu yaparsın daha çok alır, şunu yaparsın daha iyi fiyatlar alıyorlar. Yani şu anda o konuda çok ciddi bir çok ciddi bir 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 e, operasyon yapıyorlar bize.
Peki bizim e, şey Türkiye'deki e, ihracatçılarımız ya da çalışanlarımız sizin bu çabalarınıza ilgi gösteriyorlar mı? E, beklediğiniz ilgiyi gösteriyorlar mı daha doğrusu?
Kimler? Kimler? Pardon, çok özür dilerim.
E, işte çalışanlar, eğitmeye çalıştığınız insanlar, e, O K B'lerin eğitmeye çalıştığı insanlar.
<clears throat> Ya şu şu bir gerçek. Şu şu bir gerçek. Ben şuradan başlayayım. Çalışanı çalışanı biz şimdi mesela fabrikaya sokarken giydiriyoruz. Ayakkabına dikkat ediyoruz, teliğine dikkat, evet, ayakkabına dikkat ediyoruz, kıyafetine dikkat ediyoruz, e, eldivenine, maskesine dikkat ediyoruz. Önce tabii bunlara sanki biz çok sıkıştırıyormuş gibi geliyor. Ama sonra bunların içinde kendi sağlıklarına ilgili olduğu için mutlu oluyorlar. Bir de bunlara tabii <clears throat> özel eğitim veriyoruz. Yani biz sabahleyin iş yerine girmeden önce haftada bir kere topluyoruz. Bunların işte E, yani tırnaklarına bakıyoruz, ellerine bakıyoruz. Niçin ne kadar önemli olduğunu bunları anlatıyoruz. Bunlar yavaş yavaş bu işi götürüyor. Ama asıl sorun çiftçiyi ve ziraat mühendisliğini yetiştirmek. Onlar da bu insanları yetiştirebilirler.
Hı hı.
Yani bizim o çiftçiden hareket etmemiz lazım. Çiftçiyi de <clears throat> emeğinin karşısına alırsa çiftçi Türkiye'nin en vefalı insanıdır. En vefalı ve en çok çile çeken insanıdır. Bunu da kabul ediyorum. Gerçekten yağmurda, fırtınada, kışın, yazın sürekli bahçede, tarlada rızkını kazanmak istiyorum. Ama buna azıcık para kazandırabildin ise bunlar bizim bütün dediklerimizi yapıyorlar ve yapacağına da inanıyorum ben.
Allah kolaylık versin diyelim, bir
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
şey yok. Peki abicim, öne çıkan o büyük marketler mi yoksa o normal e, bildiğimiz semtlerdeki büyük marketler?
Büyük marketler, büyük market, büyük marketler, tabii tabii. Büyük marketler güçleri var.
Onların payı nedir e, şeyde?
Yani maalesef şu anda Türkiye'deki bizim yaptığımız ihracatı, efendim?
Yok yok, payı payı. Pazarlamadaki payı.
Yani pazarlamada şu anki yapılan, yapılan tüm ihracatın yüzde iki, yüzde üçü ancak vardır.
Büyük marketlerin paz
<coughs> Biliyorsunuz Almanya'da, Avrupa'da çok büyük marketler var.
Evet.
Şu anda iki üç market alıyor. Bütün kalemle değil. Mesela yıllar önce bizden, bizde kirazda biz bir numaraydık. Şu anda biz kirazda tamam varız ama öyle çok iyi bir durumda değiliz.
Hı hı.
Neden? Çünkü başka ülkeler daha iyi kiraz, daha iri kiraz, daha sağlıklı kiraz yetiştirdiler. Bizim paramızı, pazarımızı bizim elimizden aldılar. Biz bunlara sahip çıkmamız lazım. Bizim rakibimiz İspanya, bizim rakibimiz İtalya. Biz bunları neyi yapıyorlarsa bizim daha iyisini yapmamız lazım. Bizim daha iyi fiyata vermemiz lazım. Yani sürekli yüksek fiyata satmak iyi bir şey değil. Çünkü insanlar bunu tüketiyor. İnsanların cebinden çıkan bir para. Yani biz bazen aşırı derecede maliyetlerimiz çok yüksek olduğu için diğer ülkelerle biz onlarla aynı, e, aynı rekabeti yapamıyoruz.
O maliyet yüksekliği nereden kaynaklanıyor abi?
Maliyet yüksekliği Türkiye'de her şeyin çok pahalı olmasından kaynaklı. Yani şöyle şöyle pahalı. Şimdi çiftçi çok az destek alıyor. Yani şimdi çiftçiye destek veriliyor. Ben çiftçiye de, ben olsam çiftçiye destek vermem. İhracatçı çiftçiye destek verecek. Nasıl verecek? Ne kadar atıyorum tarlası, bağı, bahçesi varsa ek senden alma garantisini veririm. Ne yaparım?
Hı hı.
Ben sana fiyat garantisini veririm. Ben zarar da etsem sana garanti veririm. Zarar da etsem garanti. Mesela şöyle bir misal vereyim. Hollanda diyor ki senin domatesini yıllık altmış euro sente ben senden alacağım. Aşağı düşmeyecek. Ama <clears throat> kırk sente sattığı zaman ihracatçı zarar ediyor. O on sentlik desteği devlet ona yapıyor. Yani o zaman hem kontrol altında Hem de kime destek verdiğini çok iyi biliyor. O destek zaten çiftçiye yansıyor. Ama siz çiftçiye para verdiğiniz zaman çiftçinin o kadar çok sorunu var ki kız evlenecek, oğlan evlenecek, oğlan askere gidecek, altına araba alacak. O parayı götürüp de tarıma yatırmıyor. O para tarıma gitmiyor yani.
Mesela abi bugün e, yani bir saat iki saat önce e, Mega Image benim hemen evimin karşısında Belçika kökenli bir e, market.
Evet.
E, oraya girdim. İşte e, Hollanda üzümü on sekiz lei. E, Peru'dan gelen üzüm e, on bir on iki lei aralığında.
Evet.
Bir ara bir ara e, çekirdeksiz İzmir üzümü gördüm ama çok kısa bir süre kayboldu. Mesela Türk üzümü yok. Oraya baktığımız zaman
Bu mevsimde, bu mevsimde olmaz. Yani biz şu an bir mevsim, yüz mevsimimiz değil. Şu anda bizim narince mevsimimiz, şu anda bizim domates mevsimimiz. Marketleri gezin, bunların bu ürünlerin hepsini görürsünüz. Ama şu anda bizim şey, bizim şu anda bizim üzüm sezonumuz değil. Bizim üzüm sezonu sekizinci ayda başlar. Yani işte on ikinci, birinci aya kadar olur. <coughs> Ama bize çok üzüm çeşidi yok. Bize bir sultan üzüm var. Yani aslında Türkiye'de çok üzüm çeşidi var. Mesela ben Elazığlıyım. Elazığ'da otuz sekiz çeşit üzüm var. Ama bunu hiçbir Allah'ın kulu bilmez. Hiç biz bunu tanıtmamışız. Yani biz buna destek olmamışız.
tanıtmamışız. Hı hı.
Evet, biz bunu tanıtmamız lazım. Biz bunu tanıtıp bunu önünü açmamız lazım. Bunu ihracata yönlendirmemiz lazım. Ama önce Türkiye'deki markete test atacaksın. Oraya gelen yabancılar görecekler ve o ürünü tanıyacaklar. Kendileri de isteyecekler onu. Biz şu anda kendi marketlerimize bunları satamıyoruz. Burada tanıtımını yapamamışız.
Abi bir de e, şimdi tabii ben Batı'dan Romanya'ya gelmeyim, e, Almanya ve Hollanda, Hollanda'dan buraya gelmeyiz.
Evet, evet, evet. Merdivenden, siz, merd-, siz merdivenden aşağı indiniz maalesef. Ama sizi ben yıllardır tanıyorum. Çok tecrübeli bir abimizsiniz. Çok tecrübeli bir kardeşimizsiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi e, ben istiyorum ki Romanya e, maliyet açısından, üretimde maliyet açısından daha uygun, yani daha uygun maliyetle burada üretim yapılabilir. Mesela e, Romanya ile işte Almanya arasındaki e, ticari trafiği yoğunlaşmasını arzu ediyorum. Ya da işte e,
Şimdi, şimdi bakın. Doğru. Yani mesela ben geçen araştırdım. Romanya'daydım. Sizinle görüştük biz.
evet.
Romanya'da <clears throat> tarım desteği çok büyük var. Devlet desteği çok büyük var. Avrupa Birliği'nin desteği var. Ama Romanya'da her şeyi üretebilirsiniz de. Romanya'da buradaki havayı bulamazsınız. Bu güneşi bulamazsınız. Bu aromayı bulamazsınız. Bu verimi bulamazsınız. Yani tabii ki orada yapılabilir. Teknoloji olarak Hollanda yapıyor. Ama <clears throat> bizim bütün gayemiz bizim ülkemize ürünü satalım. Yani biz Romanya'da üretip satacaksak, yani ben kendi ülkemde bunu yapmak istiyorum.
E, tabii tabii temel arzumuz o, isteğimiz o. O e, ben genel konuştum abi.
Tabii ben kendi ülkemde.
Sadece gıda sektörü değil.
Yani ama ben de başka bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ama Romanya, mesela Romanya son dönemlerde bizim ürünlere çok büyük sorunlar çıkarıyorlar. Yani sürekli gelen araçlarımızı fazla tutuyorlar gömrüklerde. İşte analizi uzun tutuyorlar. Evrakları çok geç bakıyorlar. Sonuçta bu bir gıda. Bunun ömrü sayılı. Yani beş günlük, on günlük ömrü var. E beş gün yol gelmiş. beş gün orada tuttukları zaman e, biz çok sorunlar yaşıyoruz. Yani bizim oradaki toptancılarımız e, onların eline çok mal gittiğinde e, kalitesini kaybettiği için yarı fiyatlara satmak zorundalar. Büyük zararlar ediyorlar. Bizim bu ürünümüzün arkasında durup da yani atıyorum bakanlık döneminde bizim bunlarla pazarlık yapmamız lazım. Bizim ürünümüze niye sorun çıkarıyorsunuz? Biz size ürün satıyoruz, bizim paramızı ödüyorsunuz. Ama biz sizin e, yaşamanıza destek veriyoruz. Bizim bu, bu pazarda gidip hakkımızı aramamız lazım. Ama bunu ben arayamıyorum. Maalesef ben arayamıyorum. Bunu benim devletim araması lazım.
Ee, gıda sektörü biliyorsunuz bu pandemi döneminde e, en ayakta kalan ve artış gösteren gıda sektörü oldu. Bu sizde de öyle oldu.
Ve çok artış gösterdi. Çok artış gösterdi.
Sizde de öyle. Sizde de öyle oldu mu abi?
Tabii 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 tabii. Yani bizim satamadığımız, yani gerçekten böyle bir hareketli, böyle bir iyi bir pazar biz bulamadık. Bir de biz bu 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 pandemide biz çok yani bize çok faydası oldu. Ama biz ne kadar faydalandık? Biz ülkemizde ne kadar ihracat yaptık? O sorulur. Yani biz daha çok şeyler yapabilirdik. Yani düşünmemiz lazım.
Ee, peki evet.
Mesafe olarak Türkiye Avrupa'dan çok uzak değil. Bizim deniz yolunu kullanmamız lazım. Bizim karayolunun dışında deniz yolunu kullanmamız lazım. Bizim daha çok hava yolunu kullanmamız lazım. Ya biz çok güçlü bir ülkeyiz. Yani biz neden? Hatta dört bir tarafımız deniz. Niye biz tırlarda yollara çıkıyoruz? Bulgaristan bizi iki gün, üç gün bekletiyor. Karadeniz'den de geçebiliriz, Avrupa'ya açılabiliriz. Bizim bu yolları denememiz lazım. Bizim bu yolları ve biz ürünlerimizi kaliteli ve hızlı bir şekilde Avrupa'ya yetiştirmemiz lazım.
Abi şey mi? Hava yolu, hava yolu taşımacılığı pahalı bir şey mi? Yani ben bir dönem
Yani pahalı tabii, tabii şimdi Romanya Türkiye arasında değmez. Ama Almanya Türkiye arasında değer.
ha Almanya Türkiye arasında.
Ama şu anda şu anda İsrail havayı kullanıyor. Mısır havayı kullanıyor.
İsrail havayı kullanıyor. Evet.
Heh, peki bunlarda da maliyet var. Ama bunların nakliye maliyetini devlet destek veriyor bunlara. Neden? Çünkü adamın getirdiği üzüm Türk üzümüne karşı rakip olsun. İspanya üzümüne karşı rakip olsun. Pahalı olursa pahalı gelir, satılmaz.
İsrail olsun. Peki abi e, değerli görüşleriniz için teşekkür ederiz. Sizin e, ilave etmek istediğiniz, ilave etmek istediğiniz, söylemek istediğiniz e, başka hususlar varsa e, buyurun.
Ben size çok teşekkür ederim. Önce, önce size çok başarılar diliyorum. Bizim içimiz çok dolu.
Teşekkür ederiz.
Çok fazla da bu konuda sizin kafanızı şişirmek istemiyorum. İnşallah bir dahaki programda tekrar görüşürüz. Bütün bütün bizi izleyen dostlarım, dostlarımıza selamlarımı iletiyorum.
İnşallah abi. Tabii.
Türk ürünlerine, Türk mallarına sahip çıksınlar.
Peki teşekkür ediyoruz abi. Peki
Ben teşekkür ederim. Saygılar, görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
herkese iyi görüşmek üzere. Herkese iyi günler efendim.
Görüşmek Sağ olun, iyi akşamlar.
Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.
İnşallah görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Abi kusura bakma ya.